Müslüman ve imanıyla Allah'tan cennet bekleyen insanlar olarak kardeşim, namazlarımızı ne görüyorsak mümin kardeşlerimizi sevmeyi de o şekilde göreceğiz. Ve eşlerimiz, çocuklarımız, eşimiz olduğu için sevip okşadığımız bize bir nimet, mümin bir eş olarak onu sevdiğimiz için de Allah'ın izniyle iki mutluluk yaşayacağımız kaynaklarımız olacaktır. Yeter ki sevgimiz sadece altyapısı Allah olan bir sevgi olsun. Aynı grup altında olduğumuz için değil, aynı tarikattan olduğumuz için değil ve hepimiz Hanefi mezhebinden olduğumuz için değil, hep beraber Muhammedun Resulullah dediğimiz için seversek sevgidir bu. O da Hanefi mezhebinden, sevmeyeceksin de ne edeceksin dersen, bu sevgi yüz karası bir sevgidir. Çünkü alt payda Allah olacak, Muhammedun Resulullah olacak. Onun dışındakiler bizim günübirlik isimlendirilmelerimizdir. Böyle bir sevgi yatırımdır kardeşlerim. Zekat verirken, infak yaparken nasıl yatırım yapıyorsak, severken, tebessüm ederken, sevdiğim için gözümden yaş akıtırken de Allah'ın izniyle yatırım yapıyorum. Bu yaptığım yatırım cennet olarak karşıma çıkacaktır. Biiznillahü teala velhamdülillahi rabbil alemin.